Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu görmüş olduğunuz renklerden güzel bir yazma kenarı çıkartacağız inşallah. İplerim böyle değişik olsun diye farklı renkler kullandım. Şöyle modelimi göstereyim. Anlatımına geçmeden önce arkadaşlar, YouTube kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim butonunu açarsanız, aktif hale getirirseniz bir sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Videolarıma vereceğiniz destek için çok teşekkür ederim. Hemen anlatımına geçiyorum. Ben şöyle iki yapraklı maydanoz yapmıştım. İki tane ara mesafesi koydum. Şimdi yuvamı oluşturmak için bir zürafa atladım ve çiçeğimi yapmak için yuvamı oluşturuyorum. Geri dönüş yaptım. Bir tane kirpik koydum. Aşağıya indim. Tekrar yukarı çıkıyorum. Arasına bir tane kirpik koyuyorum. Şu şekilde. Yanına diğer yaprağımı yapıyorum. Aşağı indim. Yukarı çıkıyorum. Evet. Şöyle iki yapraklı, ortasında kirpiği olan bir yuva hazırladım. Yani çiçeğimi tutturmak için zeminimi hazırladım. Şimdi 3 tane düz zürafa yapacağım. Dördüncü zürafamın içine geri dönüş yapıyorum. Ve iki tane yan yana kirpik koyuyorum.
Şöyle. Hemen yandaki düz iniş yapıyorum zürafaya. Şöyle düz indim. Buraya geçiş yapıp içine dönüyorum. Buraya düz çıkıyorum arkadaşlar. İki tane yan yana kirpik hazırlıyorum. Düz iniş yapıp bir zürafa yapıyorum. İçine geri dönüş yapıp yukarıya düz çıkıyorum arkadaşlar. İki tane kirpik yapıyorum. En başa. Aşağı inerken kirpiğim oluştuğu için bir tane, yanına bir tane daha yapıp iki tane kirpiğimi elde ediyoruz. Şöyle iki tane kirpiğim oldu. Hemen aşağıya iniyorum. Kirpiğimi koydum. Evet arkadaşlar, bu modelimdeki zürafam bu şekildeydi. Maydanozlarım bu şekildeydi. Buradan ipliğimi çıkartıyorum. Şöyle modelimi tekrar göstereyim. Hemen ortasındaki pembemi de gülümüzü de koyalım inşallah. Burada arasına bıraktığımız küçük kirpiğimizi kullanarak gülümüzü yapıyoruz. İpliğimi sabitliyorum arkadaşlar. Bir tane kirpik yaptım. Hemen üzerine çıkıyorum. Yukarı çıkarken kullandığım ipliğin arasına kirpik koydum.
Yukarıdan tutarak aşağıya indirdim ve bu mesafeyi kullanarak tekrar yukarı çıkıyorum. Buraya tekrar kirpik yapıyorum. Hep bir sonraki ipimi kullanarak devam ediyorum. Yukarı çıkıyorum. Ve aşağı iniyorum. Evet. Şimdi diğer yaprağı, çiçeğimizin yaprağına geçiyoruz. 3 yapraklı oluyor. Ben kirpiğimi koydum. Hemen üzerine çıkıyorum. Evet. İkinci yaprak da oluştu. Bir tane kirpik yaptım. Üzerine çıkıyorum. Küçük bir kirpik koyuyorum. Aşağı iniyorum. İkinciyi de tamamladım. Üçüncü kirpiğimi de koyuyorum arkadaşlar. Evet. İpliğimi çıkartıp dönüyorum. Şöyle modelimi göstereyim arkadaşlar. Modelimiz böyle. Yapmak isteyen arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. YouTube kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın inşallah. Videolarıma destek için de beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Hepiniz Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.